Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeş.
Benim kulak deldirmeye geldim de abi.
Buraya geldin?
Kulak deldirmeye abi.
Ne yapıyorsun ha burada?
Ya anne, her gün bildiğin inek gibi otlatıyorsun bizi. Her gün bir ot yeme, ot yeme. Ya arkadaş, ha burada balık var. Ha burada tavuk var. Ha burada bildiğin inek eti var. Ya sen bunların, tavukların bir defa civciv yapmasını mı bekliyorsun? İneklerin süt sağlıklı vermesini mi bekliyorsun? Ya balıkların canlanmasını mı bekliyorsun? Kurban olayım, bize bunlar niye yemiyoruz her gün otlayırız ya? O ne eline almış sallıyorsun?
Sen anlamazsın.
Niye?
Bunu erkekler kullanır.
Kimler kullanır?
Erkekler.
<laughs> Sen erkek görmemişsin oğlum.
Yumurta pişti tuz ister, ona benim canım kız ister. Kız olmazsa dul olsun, şeftalisi bol olsun.
Öldüm be baba.
Şimdi dirileceksin ulan benim yumurta oğlum. Aa yok yok aslan oğlum. <laughs> Yeah.
Abi kediyi severken sağlam bir ilham geldi bak. Aklıma güzel bir şarkı geldi. Hemen onu yapacağım.
Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaptırsın. Onlar arkada miyavlarlar, lar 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 lar. Dedim ki kediler bende var, var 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 var. Onlar arkada miyavlarlar, lar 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 lar. Dedim ki kediler bende var, var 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 var. Ya. Lokman F dört baba. Ve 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 kediler. Ha bu arada kediler benim değil.
Merhabalar, ismim Lokman, size nasıl yardımcı olabilirim? Şu an kaydınızı oluşturayım ben sizlere. Yönlendirmeyi de o şekilde sağlayalım sizlere. En azından yardımcı olsunlar. İsminizi öğrenebilirim tekrardan. Evet, ben şu an kaydınızı iletiyorum. Yardımcı olmak istediğim başka konu var mıydı? Kaç gündür yanmıyor sizin sokak lambanız? Dört gündür. Tamamdır o zaman, ben aciliyetini belirteyim, hemen ekip yollayalım sizlere, olur mu? Bak sinirlendim, sana bakma bana. Sabahtan beri hem temizlik yaparım hem çare işiyle uğraşırım burada. Yeter, yoruldum bak. Evet, hemen yardımcı olalım biz sizlere.
Babaanne.
Efendim?
Ne yapaysın?
Tesbih çekerim yavrum. Yavrum evlen de bir torun sevelim da.
E kız yok ki evleneyim.
Ya kaportası az vurulmuş boyalı boyalı bir tane bul evlen, ne olacak ya?
Ben torun getiririm sana.
E oğlumun anası yok babası yok.
Nasıl yok ben de?
Ya ne nasıl hiç olur o evliliksiz da.
Saat yedi. Ulan her yere bu kadar geleceğim.
Yine mi içtin sen ya?
Yok lan ne içmesi ya? Şu,
Bu ne ya her gün her gün?
şu kadar ağzıma sürdüm, başka bir şey yok ya. Vallahi bak şu kadar sürdüm ya.
Kesin o kadar ağzına sürdün.
Ya kesin ya. Ya bunu al da bize oradan bir haydar gelsene ya hadi. Ben masama geçiyorum, gel.
Bununla mı Haydar'ı vereceğim?
Ulan zaten tuvalet diye girdim, sen çıktın karşıma bak.
Ver bana Haydar hadi masama getir.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ulan masada sızdık ya. Oo, siz ne güzel karısınız hanımefendi ya. Sizi ben birine benzetiyorum ama çıkaramıyorum ya.
Karınım gerizekalı.
Kadın mı? Ulan demek ki çirkin karı yokmuş ya. Sarısı olmayan erkek varmış desene. Huh.
Geç yerine yat haydi.
Yerime hemen gidiyorum. Oh.
Nereye gidiyorsun, orası balkon?
Allah'ım. Ben seni ölçtüm bakayım sarhoş musun diye. <laughs> Gidiyorum. Milletin ahlakını bozuyorsunuz. Sizi polise şikayet edeceğim bak. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya. Bir bakıp çıkacağım. Tamam. Ulan ne ki bu ne lan? Tövbe estağfurullah, günah lan günah tövbe. Lan milletin ahlakını bozuyorsunuz. Sizi polise şikayet edeceğim bak. Ulan ben içiyorum içiyorum, benim kafam böyle gitmedi ya. Bunun kafası nerede? Allah Allah. Yok. Bunun sütten bana olmaz zaten. Olmaz. Ben gidiyorum ya. Bana göre bir şey yok ya. Bye.
Ağız ağız değil ki aynı tuvalet taşı.
Oo, bakar mısınız ya?
Buyurun.
Ağız bakım ürünlerim ne tarafta?
Arka tarafta.
Arkada, tamam, çok sağ ol. Gördüm. Ulan arkası. Merhaba.
Merhaba. Bunlar ne lan?
Bunlar mı ne? Diş fırçası. Diş macunu. Ulan.
Ağız ağız değil ki aynı tuvalet taşı.
Uh, he? Bu ne lan? Karımın gönlünü almak için altın almalıyım ben. Dur bakayım. Selamünaleyküm ya.
Aleykümselam. Hayda. Tam kapatacaktık. Ne geldi baş belası.
Vallahi karımın gönlünü alabilmek için altın almaya geldim.
Altın alacaksın.
Evet.
Ne istersin? Bilezik, yüzük, küpe, kolye.
Yüzük olsun.
Yüzük olsun.
Evet.
Paran var mı?
Var bir saniye. Nerede lan? Ha, burada. Hı.
Bu ne lan?
Ha.
beş T L.
Evet.
Bununla sadece bunu alırsın.
Oo, biri çağırır. Güzel olur la.
Ver lan şunu. Yalnız bunun sesini alırsın.
Sesini mi?
Evet.
Ya beş lira ver ya da zili ver.
Ya beş lira yazın öyle mi?
Evet.
Bugün sevgililer günü. Eşine bir tane bileklik versek, kadıncağızı mutlu etsen, sen de mutlu olsan olmaz mı?
Hı. Yok, ben zili istiyorum.
İlle de zil alacaksın öyle mi?
Evet.
Allah seni bildiği gibi etsin. Ne diyeyim?
Beni çağır.